Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu Growtopia'da lag azaldı ama tekrardan geri geldi. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Growtopia'daki lag bir düzeltildi. Belki de bilmiyorsunuzdur. Daha sonrasında tekrardan lag çıkmıştı. Ancak Ubisoft şu an oyunda aktif olarak event olduğu için ve bu eventte GBC'lerin falan rahatça kırılabilmesi için tekrardan bir lag düşürmeye gitti. Peki bunu nasıl yaptı? Tabii ki de botları banlayarak yaptı arkadaşlar. Peki botları banlamak basit bir çözüm mü? Kısa vadede evet ama uzun vadeli bir çözüm gelmediği sürece oyunu lagdan kurtaramazsın Ubisoft. Peki bu uzun vadeli çözüm nasıl yapılır? Ona da birazdan değineceğiz. Ama şu anda Ubisoft'un yaptığı şeylere geri dönelim. Ubisoft'un şu ana kadar yaptığı şeyler botları banlamaktan ibaret. Yani botları banladılar ve oyunun lag düşüşünü sağladılar. Aşağı yukarı bir gün boyunca falan laglar düştü. Ama şu anda laglar düşmüyor. Peki neden düşmüyor? Hadi onlardan bahsedelim. Şimdi siz botları banladığınız zaman aynı adamlar tekrardan IP'yi değiştirerek hızlı bir şekilde geliyorlar. Ve hızlı bir şekilde yeni hesaplarıyla botlarını basmaya devam ediyorlar. Yani spam botlar olur, işte ne bileyim blok kırıp koyan botlar olur, onlar bunlar vesaire olur. Bunları tekrardan oyuna çok basit bir şekilde sokabiliyorlar. Peki burada Ubisoft'un izlemesi gereken aslında kalıcı yol ne? Birçoğunuz için sırf iki boyutlu bir oyun olduğu için, piksel bir oyun olduğu için mantıksız gelecek ama bence yapılması gereken bir şey olan donanım banı arkadaşlar. Kızmadan önce, videodan çıkmadan önce şu şekilde açıklayayım size nasıl bir ban sisteminin olması gerektiğini. Normal illegal iş yapan insanlara ban atacaksanız bunu IP ban olarak devam ettirebilirsiniz. Hesabı perma banlarsınız ve ek olaraktan da gidersiniz adama bir IP ban atarsınız. Yani şu anki işleyişin bozulmaması lazım. Ek olaraktan oyunda botların çoğunun bir hareket yaptığını fark edebilirsiniz. Bir yazı yazıyorlar, hemen ardına farklı bir renkle bir daha yazıyorlar. Farklı bir renkle bir daha bir daha yazmaya devam ediyorlar arkadaşlar. Önüne geçmek için şöyle bir şey yapılabilir. Renk fark etmeksizin aynı yazıyı tekrarlayan kullanıcıları oyundan banla. Aynı zamanda donanım banını da çak gitsin. Şimdi bunu yanlış algılayabilir. Ben istiyorum ki oyuna bir yapay zeka kurulsun ve bu tarz hareketleri yapan kişiler banlansın. Yani makine öğrenimi kodlamak Growtopia gibi bir oyun için o kadar da zor değil yani. Sadece yazılara falan dikkat edecek, hareketlere dikkat edecek. Bir adam burada bir blokta AFK şeklinde uzun süre kalıp farklı renklerde farklı yazılar veya aynı yazıları farklı renklerde yazıp duruyorsa, yazılar bir şekilde birbirini tekrarlıyorsa bu kişiyi abi banla ya, donanım banı çak gitsin, ne olacak? Böyle bir sistem kurulabilir. Peki bu işlem yanlış işlerse nasıl çözülecek? Bir kere öyle güzel hazırlamaları lazım ki yanlış banların önüne büyük oranda geçilebilsin. Yani büyük oranda yanlış banların önüne geçilebilsin. Ek olaraktan da arkadaşlar banlanan adam gitsin support'a yazsın. Böylece kendisinin gerçek birisi olduğunu da kanıtlasın. Ne bileyim işte support'la bir süre bir iletişim gerçekleştirsin.
Support'un belli başlı sorularını cevaplasın. Support gerekli uyarıyı verdikten sonra adamın banını kaldırsın. Banı kaldırmak için de yani donanım banını bir tek internete bağlı şekilde de yapabilirsiniz. Yani şimdi online oyunlara donanım banı atıldığı zaman belli bir süre kaldırılamıyor yani genelde. Yani ne bileyim 4 ay falan sürüyor. Mesela LoL'de arkadaşımız bizim script açmış bize söylemeden ve kendisi donanım banı yedi yani 4 ay boyunca oyuna giremedi. Donanım banını da perma atmayacaksın. Hem süreli atacaksın hem de bunu kaldırmanın da bir yöntemini ekleyeceksin. İşte bunu da kullanıcıların artık oyuna bir client üzerinden girebilmesini sağlayacaksın. Ne bileyim Ubisoft Connect gibi bir şey olabilir ve daha sonrasında Ubisoft Connect sayesinde adam hesabına online bir şekilde girebileceği için donanım banını true false yapacaksın. Yani yazılımda bunları yapmak o kadar da zor işler değil arkadaşlar. Bunları yapabilir yani istese Ubisoft. Akıllarına mı gelmiyor, işlerine mi gelmiyor, neden böyle yapıyorlar bilmiyorum. Ama bu şekilde devam ederlerse sadece bot banlamaya harcadıkları vakitle kalacaklar. Yani lag o kadar fazla da gitmiyor yani. Kısa süreli gidiyor ve ondan sonra geri geliyor. En fazla bir gün falan gidiyor. Yani bir gün boyunca gittiği süreçte ben gittim kaç ay önce, neredeyse bir yıl önce aldım laser gridleri kırdım mesela. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tarz bilgilendirici videolar için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Normalde sizden hiç böyle şeyler istemedim ama bu sefer istiyorum. Çekiliş dışında gelip de size abone olun, like atın vesaire demedim. Çok yakında tekrardan video gelecek. Bu arada artık düzenli video atmaya da devam edeceğim. Yani normalde her hafta bir tane video atıyordum ama haftalık video sayımı da arttıracağım arkadaşlar. Yani daha fazla bu kanalda içerik bulabileceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.